Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karakter çıkartmaya çalışacağız. Asel'in biliyorsunuz ki birden fazla hesabı var. Görmüş olduğunuz gibi bu her onlardan bir tanesi. Bunda mesela on üç tane savaşçı var. Benim yapacağım şey Asel'in en az altı tane hesabına şu Sandy'yi ve buradaki paket vardı bir tane, aynen tatlı teklifi almak. Tatlı tekliften zaten yüz yirmi taş gelecek. O yüz yirmi taşla Tera'yı alacağım. Üstüne seksen dokuz lira daha verip Sandy'yi alacağım. Yani beş altı tane hesabı bunu yapmayı düşünüyorum. Peki sebebi ne biliyor musunuz? Sebebi Sandy'nin çok çok ucuz olması. İlk defa bir efsanevi bu kadar ucuz. Normalde efsanevilerin değeri böyle yedi yüz taş falandır. O da üç yüz altmış lira falan filan yapar arkadaşlar. Ama burada seksen dokuz lira. Dörtte bir fiyatına gerçekten. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız mutlaka videoya like atmayı unutmayın. Birazdan Asel'i de yanıma alabilirim ya. Tepkisini çok merak ediyorum. Bir yandan da merak ediyorum kaç tane karakter çıkacak. yüz yirmi taş bu Tara için. Tamam. Bundan beş yazdı. Bakalım. Bundan beş yazdı. beş tane mega kutu üstüne Tara. Hadi abi bir şeyler çıkman lazım. Abi mega kutulardan eskiden daha çok şey çıkıyordu. Buna eminim yani hani. Çünkü ben ta ne zamandan beri kutu açan bir insanım. Bu aralar mega kutulardan pek bir şey vermiyor. Evet, yüz kırk dört taşımız kaldı. otuz taş daha alıyorum. Buradaki Tera'yı alıyorum. Tara yüz altmış dokuz taşa geliyor. Tara da ucuz arkadaşlar. Normalden iki kat daha ucuz. Tera'yı aldık ve üstüne Sandy'yi alıyoruz. Sandy seksen dokuz lira, inanılmaz. Ve satın alma işlemi başarılı. Sandy gelsin bakalım. Evet, gerçekten cidden çok ucuz. Vallahi çok ucuz. Bu hesabı Tara ve Sandy geldi. Mega kutulardan bir şey çıkmadı. Başka bir hesaba geçelim. Evet, sekiz kupada on dört savaşçılı bir hesap. Bu hesapta Spike var, Sprout var ve Colette var. Aynı zamanda Tara varmış. Güzel bir hesapmış. Tatlı teklifi bu hesabı satın almak üzereyim. Satın alma işlemi başarılı oldu. Bu arada arkadaşlar like atmayan varsa like atarsa memnun kalırım. Bu sefer bir şey çık bari. Tatlı teklifi altı yazdı. Çok güzel. Ne geliyor acaba? Çok merak ediyorum. Ne geliyor? Ve Piper geldi. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Çok güzel. Başka gelecek misin abi? İki tane daha kutumuz kaldı. Hadi abi verirsin. Verirsin, son kutu vermedi. Okey, yapacak bir şey yok. Bu hesapta zaten Tara vardı. O yüzden Tara yok. Şu anda yüz yirmi altı taşımız var. seksen dokuz liraya Sandy'yi almadan önce bu altmışlık bir mega kutuyu açıyorum. Bundan bir şey vermedi. Ve iki tane de büyük kutu açacağım abi. Aslında seksenlik Süper Ender'i alabilirdim ya. Vallahi neyse, büyük kutulardan çıkacak diye düşünüyorum. Bundan çıktı. Oha, büyük kutudan cin çıktı. Bayağı iyi. Dur Asel'i çağırayım. Asel'i çağırdım ama gelmek istemiyor şu anda. Bir tane daha büyük kutu açıyorum. Bundan bir şey çıkmadı maalesef. Ve Sandy geliyor arkadaşlar. Bu hesaba da Sandy alıyoruz. Başarılı mı? Başarılı tabii ki Sandy.
Bu videoda birden çok büyük karakter falan filan geliyor. Buna Piper çıktı, Jin çıktı ve Sandy'yi aldık. Asel'le en pahalı adlı sekiz kupada başka bir hesap. Hesabın içerisinde oha, Sandy, Leon, Crow, Sprout, Yu, Sandy satılmıyor. Aa, bunda Sandy yok. Bunda Sandy yoksa ben bu hesabı değiştiririm aga. Asel Cezalı adında bir hesap, on sekiz tane de karakter bunda var. Tatlı teklifi alıyorum şu anda. Gelsin bakalım, tatlı teklifi geldi. yüz yirmi, güzel güzel. Vur kırbacı abi. Gelsin bakalım ne gelecek. Gelecek abi, kesin gelecek, içime doğdu. Şu anda içime doğdu, hadi abi. Hadi abi geleceksin lan. Gel abi ya, vallahi. Vallahi çok umutlanmıştım lan. Neyse, problem yok. Sen diye alacağız. Önceki sezon dördüncü sezona attı beni. Oha, dördüncü sezonda almadığım ne var lan? Lan oğlum dördüncü sezonda ben otuz dörde kadar gelmişim. Sandy'yi alıyorum abi buraya. Brom gönder gelsin kardeşim. Evet, Sandy bu hesaba da Sandy almış oluyoruz ve yüz otuz dört taşımız kaldı. Bir tane mega kutu açıyorum. altı yazdı bundan da ne geliyor? Ve Mortis. Mortis bugün akıyor bro. Bugün akıyor. Like'ını atmayı unutma gerçekten. İnanılmaz. Çok iyi ya. elli dört taşla bir büyük kutu. Bundan ne gel gelmedi tabii ki, büyük kutudan daha gelir mi hiç? Mortis ve Sandy'yi çıkardık. Bu hesap full efsanevi oldu. Oha lan. Oğlum bu hesap bayağı iyi bir hesap. yirmi karakter oldu vay be. Asel versus Kızlar adlı bir hesaptayız. on iki karakterimiz var. Ve Lou var, Edgar var. Başka bir şey yok. Tatlı teklifi şu anda alıyoruz. Bakalım ne gelecek abi. yüz yirmi ve yedi yazdı. Akıyor bugün. Bugün akıyor. Asel de burada olsaydı keşke. Daryl ve Daryl'ın üzerine terör geldi. Abi ne oluyoruz ya? Abi ne oluyoruz bugün? Bugün bayağı iyi ve bir tane daha mega, bundan bir şey çıkmadı. Bir yedi yaz. Lan oğlum ben çok şaşkınım bugün. Bugün aha yedi yazdı yine. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Pam çıktı ve üstüne bir tane Sprout çıktı. Oha! Abi ne yaşıyoruz kardeşim? Ne altı yazdı bundan da. Bundan ne çıkıyor ve mister P çıktı. Abi bugün ne yaşıyoruz? Bugün Bugün inanılmaz şeyler oluyor, ben anlamadım cidden. otuz taşımı alıyorum. otuz taşla beraber şuradaki Brawl Pass'i önceki sezon. Oha, önceki sezondan ne kadar kutu var. Dur bunları da açayım. Dur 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 dur. Abi önceki sezondan kutu kalmış lan. Evet, ücretsiz kutu. Bundan bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı galiba. Çıkmayacak. Okey. Sandy'yi alacağım ama Sandy'yi almadan önce abi ver coşkuyu. altı yazdı.
Gerçekten ben inanamıyorum ya. Cidden inanamıyorum. Resmen hack açmış gibiyim ya. Ve gönder gelsin buram bir tane daha. Yok daha verir mi ya? Daha vermesin zaten abi. Bu bana yeter gerçekten. Ve gelmedi ve Sandy'yi de buraya alıyoruz. Legendary Offer ve Sandy direkt olarak lapış diye ellerimizin avuçlarımızın arasında. Asel'le yirmi dokuz mega adlı bir hesaptayız. Burada ne var bakalım? Evet, Tara varmış galiba hesapta. Hemen bakıyorum. Tara yok aslında. Sanırım bu son hesabımız olacak. Okey. Aha. Ödeme yöntemi reddedildi. Ve satın alma işlemi başarılı oldu. Gönder abi, bu sefer ya çıkmayacak. Bu sefer hiç çıkmayacak ya. İnanıyorum. altı yazdı. Çok enteresan. Ne geldi? Carl geldi, okey. Carl okeyim ben. Başka gelmeyecek zaten. Gelmesin ya. Bu videoda bayağı bir karakter çıktı yani. Daha da ekstra karakter istemiyorum. Ve abi keşke Asel gelseydi. Bugün videoya gelmek istemedi Asel. Ya ben de Asel'i zorlamak istemiyorum açıkçası. otuz taş aldım ve Brawl Pass'i etkinleştirdim. Brawl Pass'ten abi Colt. Colt. Evet, Colt çıkmamıştı bu arada. Birinci kupa yolu savaşçısı ve Colt'un kostümü. Artık abi sonlara doğru yaklaşıyoruz. Bakalım buralardan bir şey gelecek mi? Bir seviye mi yaptım ben? Aga be, on seviye yapacaktım. Ben niye böyle bir şey yaptım ki? Vallahi çok çok büyük noobluk yaptım şu anda. iki mega kutu açabilirdim. Ve son olarak Sandy'yi alıyorum ve olayı bitiriyoruz abi. Cidden Sandy'yi birkaç hesaba birden aldım. Bu çok iyi oldu bu hesaplar için. Sen de görmüş olduğunuz gibi her hesabın içerisinde şu anda var. Dediğim gibi normalde yedi yüz taşlık ve ama yüz yetmiş taşa kadar düşmüş yani. Bak bu hesapta şeyde var ha, Nita da var. Nita'yı da alabiliriz galiba. Çok enter alamıyormuşuz ya. Vallahi çok mutlu olacaktım. Gelen kutusunda ne var? Barley var. Barley'nin kostümünü de alalım. Aslında bunlar hep bekliyor ha. Barley normalde bu hesaba çıkmış. Barley'nin kostümünü de almış olduk böylece. Daha Nita'sı açılmamış ama on yedi <laughs> karakteri var. Çok saçma ve karakterlerin arasında bir sürü ultra karakterler var. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Burada dünkü TikTok videosu var. Mutlaka girip izleyebilirsiniz. Burada da Ramazan bayramı özel çok güzel bir video var. Buna da tıklayıp izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.